Ay babam, vay babam. Ben de dediydim. Ejderha çekti gitti buralardan. Daha da gelmez gayrı.
Gelmem mi Mahmut ya? Az mı ekmeğinizi yedik, suyunuzu içtik. Özlemişim ya. İkinci evim sayılır burası.
Babam, hiç değişmemişim babam.
Oğlum, ne kadar oldu gideli ki neyimiz değişsin.
Bu dürzü galiba dediğinde haklı. İstese bizi burada kevgire çevirirler.
Hiçbir şey yapamaz abi. Aklı sıra hava basıyor.
Bassın bassın bakalım. Tıpasını sökünce de basabilecek mi?
Ejder, hoş gelmişsin.
Aziz, tanışmak bugüne kısmetmiş. İnşallah bereketli olur.
İnşallah, inşallah. Lakin boş miydi? Aptal kafa. Hele bir önce yemek yiyelim. Ticaret sonra. Neticede mal benim elimde.
Köpeğe bak. Benim askerimden mal diye bahsediyor.
Abi şu iş bitsin. Dilini kökünden söküp atacağım.
Dost mu, hasım mı?
Ben söyleyene kadar dost. Korkut.
Maşallah. Aldın üç beş tane adam arkana. Yine zembereğinden boşaldın. Yalnız sıkarım vidanı. Dikkat et.
Hadi oturun. Oturun.
Allah'ım. Bismillah.
Sence Albay Nazım burada mı?
Bilmiyorum abi. Ama öğrenmemiz lazım.
Vay anam vay vay.
Aa, başkanım, biraz otursanız e, sıcak çatışmada değiliz sonuçta.
Ajan faaliyetlerinin sevmediğim tek yanı bu. Beklemek.
İnce iş gerektirir. O yüzden en doğru anı beklemeliler.
Tam da dediğiniz gibi Korkut buna benzer bir şey söylüyor. Diyor ki benden haber almadan harekete geçmeyin.
Büyük ihtimalle Albay Nazım'ın orada olup olmadığından emin değiller.
O yüzden operasyonu riske atmak istemiyor. Tuna'dan Altay'a. Az önce Korkut'tan bir mesaj aldık. Albay Nazım'ın içeride olup olmadığını bilmiyor. O yüzden beklemeye devam ediyoruz.
Gelenler var komutanım.
Anlaşıldı, beklemedeyiz. Ama yer değiştirmek durumunda kalabiliriz.
Sorun nedir?
Silahlı bir araç bize doğru yaklaşıyor. Muhtemelen terör unsurları.
Altay, operasyonu tehlikeye atacak bir şey yapamayız.
Bizi bu kadar kalabalık ve silahlı görürlerse çatışma kaçınılmaz olur.
Bir çözüm bulamaz mısın?
Sence? Herkes gizlensin.
Arabadan uzaklaş! Uzaklaş!
Tamam ya, uzaklaştım.
Amerikalı mısın?
Yo, Türk'üm. Dünyayı geziyordum, turistim yani.
Burada ne yapıyorsun?
E araba arızalandı. Yani durdum, ona bakıyordum. A- anlar mısınız? Allah razı olsun ya. Vallahi. Ben de hiç kafam basmıyor böyle şeylere.
Paran var mı? Dolar.
Yuh. Yani iki dakika baktığınızda hemen para mı isteyeceksiniz ya? Nerede kaldı misafirperverlik?
Bu araçta bir şey yok.
Nasıl yok ya? Dur ben göster göstereyim, geliyorum.
Gayet sapasağlam.
Bak aç orayı, ben göstereceğim şimdi sana.
Hiçbir şey yok ya.
Burada. Her yeri temizleyin, beklemeye devam edeceğiz. Altay'dan Tuna'ya. Hedef bölge kontrol altına alındı.